Selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi kanalın tek meta silah videosunda size isabet oranı hesaba katmadan sadece TTK'nın önemli olmadığını söylemiştim. Bu görüşümde değişiklik yok. İsabetli olamıyorsanız silahın hızlı ve yüksek hasarlı olması önemli olmuyor. Ancak itiraf etmem gereken bir şey var. O da bir noktada bu hızlı silahları kullanmayı öğrenmek zorundasınız. Çünkü rakipleriniz bu çabayı ödüllendiren silahları kullanmaya başladığında karşı karşıya sizi her seferinde bitiriyorlar ve elinizdeki silahın yüksek isabetli bir boncuk tabancası olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Ben de bu videoda sizlere oynamaktan keyif aldığım değil, beni oyundan en çok soğutan, her öldüğümde lan beni neyle vurdu bu herif diye düşünüp gördüğüm silahları ve onlara yaptığım build'leri anlatacağım. Ama öncesinde kanalı birlikte büyütmek için abone olursanız çok sevinirim. Kişisel işlerimden dolayı bir süredir video gelmiyor ama ikinci sezon gelene kadar her hafta yeni videolar atacağım. Eğer bu video işinize yararsa like atmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak 3 aşağı 5 yukarı her öldüğümde en çok karşıma çıkan silah olan SCW-10'la başlayacağım. Seviyesini 30'lara hemen çıkardığım için oynamasının çok keyifli olduğuna şahitlik edebilirim. Kısa mesafe TTK sıralamasında 6. Orta mesafe TTK sıralamasında ise 7. olması muazzam. Kontrol zorluğu da 5 üzerinden 3 diyebilirim. Bu sayede yetenek ağacının ortasındaki oyuncular için bile iyi bir tercih oluyor. Bu silah için kurulumu 0.35 metreye göre yapıyorum. Lütfen bunu unutmayın. Uzun mesafede isabet oranı düştüğünde bana söylenmeyin. Namlu ucu olarak recoil kontrolüne destek vermesi ve spotlanmayı önlenmesi sebebiyle long suppressor kullanıyorum. Namlu olarak lazere de paramız kalması için 6.8 inç Factory Basic. Namlu altı olarak geri tepmeyi kontrol etmek için fakirin dostu Rip Vertical. Şarjör olarak 20 round magazine. Mühimmat olarak standart FMJ. Dürbün olarak Miniflex 1 ya da ROM 1.75X deneyebilirsiniz ama Miniflex çok güzel hissettiriyor. Bu silahla eğer gözle ilgili sorununuz yoksa tercihiniz Miniflex olmalı. Ben ROM 1.75X'ten devam edeceğim. Zira gözlerim o kadar yüksek performansta değil. Son olarak üst aksesuar olarak cüzdanımızın el verdiği ölçüde 5 mW yeşil lazer kullanıyoruz. Çünkü bu silahla yakın mesafede hipfire yapmazsanız tam olarak bu silahtan faydalanmış sayılmazsınız. Beni hayattan soğutan ikinci silah ise taarruz tüfeği TR-7. 0.25 metre mesafede bu silaha karşı çatışma kazanabildim mi inanın bilmiyorum. Sol yukarı doğru muazzam bir geri tepmesi var ve kontrol etmek gerçekten zor. Neyse ki kontrol oyuncusu olarak PC'dekilere göre %25 bir recoil avantajımız var ve bunu kullanmalıyız. Bu silahta namlu ucu olarak geri tepmeyi yumuşatması için Compensated Break ya da Long Suppressor açılana kadar Double Port Brake kullanıyoruz. Namlu olarak mermi hızını arttırması için 20 inç long kullanıyoruz. Namlu altı olarak yine geri tepmeyi kontrol etmek için Rip Vertical kullanıyoruz. Şarjör olarak 20 round magazine kullanıyoruz. Mühimmat olarak standart FMJ kullanıyoruz. Dürbün olarak gözleri iyi görenler için yine bir çarpanlı Miniflex kullanıyoruz. Ya da eğer az önce söylediğim gibi gözleriniz çok iyi değilse ROM 1.75X tavsiye ediyorum. Çünkü bu silahlar çok geri teptiği için 2 ve üzeri dürbünler çok verimli olmuyorlar. Üst aksesuar olarak 50 mW green lazer kullanıyoruz ve 15 puan tasarrufla kurulumu bitiriyoruz. Seviye 31'e geldiğinizde 10 puan farkla Compensated Break ya da Long Suppressor'ı bu kuruluma ekleyene kadar sağ aksesuar olarak Flashlight kullanabilirsiniz ya da ergonomik olması açısından Mag Catch kullanabilirsiniz. Buna da Mag Catch ekleyebilirsiniz. Yani eğer 30. seviyeye gelmemişseniz henüz yan tarafa feneri ve arkasına da Mag Catch'i ekleyebilirsiniz. Böylece hem reload speediniz artmış olur hem de hipfire'ınız artmış olur. 31. seviyeye geldiğinizde ise Long Suppressor ya da Compensated Break'i kullanabilirsiniz. Ben son günlerde Long Suppressor'a kesinlikle takmış durumdayım. Eğer açarsanız Long Suppressor denemenizi tavsiye ediyorum. İnsanı üzen 3. silahımız bir diğer taarruz tüfeği M433. Bu silah TR7'nin aksine daha dengeli. 0-40 metre arası bölge savunması ya da flank yapmayı sevenlerin kullanabileceği bir silah. TR7'ye göre bir tık kontrol daha kolay ama hızı TTK silahlarının tamamında olduğu gibi 40 metre üzerinde kontrol giderek zorlaşıyor. TR7'nin zorluk derecesi 5 üzerinden 5 dersek bunun derecesini 4 olarak belirtmemizde bir sakınca görmüyorum. Bu silah için kurulumum namlu ucu olarak recoil kontrolüne destek vermesi için ve spotlanmayı önlemesi sebebiyle long suppressor oluyor. Namlu olarak mermi hızını arttırması için 18.9 inç prototype kullanıyorum. Namlu altında hem fakirin dostu hem de bence çok verimli Rip Vertical kullanıyorum. Sadece hareketliyken çünkü etkiliyor sizi. Şarjör olarak 30 round magazin kullanıyorum. Mermi mühimmat olarak standart FMJ kullanıyorum. Dürbün olarak ben burada BF2M 2.5X'i kullanıyorum ki 2.5X benim en çok sevdiğim dürbünlerden bir tanesi. Tabii ki herkesin sevgilisi Miniflex de kullanabilirsiniz burada ama ben burada 2.5X'i tavsiye ediyorum. Yani en azından ben öyle yapıyorum. Üst aksesuar olarak da 50 mW lazer kullanıyorum. Böylece çok dengeli bir silah olmuş oluyor ve her şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Son olarak çok fazla karşınıza çıktığını düşünmediğim ama son birkaç haftadır beni fazlaca rahatsız eden bir silahtan bahsetmek istiyorum. B36A4. Bu silahı bir denemenizi tavsiye ederim. Namlu ucunda Long Suppressor kullanıyorum. Namlu olarak 510 mm Fluted kullanıyorum. Namlu altında Rip Vertical kullanıyorum. Şarjör olarak 30 round standart magazin şarjör kullanıyorum. Mühimmat olarak FMJ kullanıyorum standart. Öyle kafa çarpanı falan arttırmıyorum. Üstte gene aynı şekilde 2.5x burada çünkü geri tepmeyi kontrol edebiliyorsunuz. BF-2M 2.5x kullanıyorum. Üstte Green Laser, yine 50 mW Green Laser kullanıyorum ve böylece dengeli bir B36A4 silahımız oluyor ki bu silahla benim gibi orta seviye, benim KD'm 1.4.5 falan 1.45 falan şu anda. Ben bile bu silahla 35 kill aldım bir King of the Hill oyununda. O yüzden sizlerin de işine yarayacağını düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey eklemek istiyorum. Battlefield 6'da hiçbir silahın bir diğerinden devasa farklarla iyi olmadığını söyleyebilirim. Oyun stiliniz ve oyun modu tercihinize göre herkes için keyifli oynanacak silahlar mevcut. SL7'yi de alabilirsiniz. Ne bileyim UMG 90 da alabilirsiniz. Ya da LMG'leri kullanabilirsiniz. Onlarla ilgili size videolar yapacağım zaten ama günün sonunda yakın mesafe çatışmalarda beni en çok üzen silahlar bu ilk üçü ve son olarak da B36A4'tü. Bu videoda hızlı çatışmalarda karşısında çaresiz kaldığım silahlardan bahsettim. Sonraki videolarda farklı stillere uygun farklı silahlardan da bahsedeceğim. Kaçırmamak için abone olmayı düşünebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Savaş alanında görüşmek üzere.